Pis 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 pis. Pis pis. Tommy burada mıydın? <laughs> Şimdi böyle oynarlar. Şuraya mama koysam kudururlar. Birbirlerine saldırırlar. Dur. Köpekler tuhaf ya. Gelin size mama vereyim şurada bir yerde. Kuduruk kuduruk. Köpekler de kudurdu. Erkek köpekler de kudurdu değil mi Tommy? Sıkıntı dişler çekiyor. Tommy yemek yemek istiyor. Erkek. <laughs> Kız evi naz evi tabii ki. Naz yapıyor ya. Yoksa şey yapsa duman eder Tommy bunu. Naz yapıyor. Tommy dur bir şurada durun, ben şurada kedileri besleyeyim. Bak korkarlar. Ben birazdan size bakacağım. Pis, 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 pis. Kuduruklar işinizi başka yerde görün. Ben size bakacağım şimdi. Bak kedi gelemedi. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Gelin balım. Dur ya. Biri de orada. Bak kovalama. Kediyi kovalama. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Gel balım. Pis, pis, pis. Buradayım ben, gel. Pis, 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 pis. Oğlum benim prensesim. Tommy çıkın parktan. Ben şey yapacağım. Ben size vereceğim. Şurada kedilere vereyim. Pis, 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 pis. Bir de o asmaya Korkuttu mu seni? Gel prensesim gel. Şu kuduruklar işini başka yerde görsün. Size mama vereceğim. Şu kedileri bir halledelim dur. Gel balım. Köpüşler gitti, gelin. Tommy onlar tabii orada işte. Haştan fiştelerindeler. Bir köpek daha geldi. Hadi siz tamam geçin geçin. Ya gel gitme. Gel balım sen içeri gir. Şuradan içeri girin. Ya da şu kapıyı bir örteyim ya. Bunlar burada yiyor. Gördün mü bak. Zorlarsan böyle olur. Geç canım içeriye bak. Kapıyı örttüm. Tommy falan orada geziyor. O benim kankim zaten. Ben Tommy ile giderim şimdi. Geç içeride. Bir kedi daha vardı ama korktu kaçtı tabii. Tamam ben köpekleri götürüyorum. Ben onları orada veririm. Hadi canım. Tommy, Tommy. Yaramaz Tommy. Bak nasıl biliyor geldiğimi. Tommy gel buraya gel.
Tommy. Gel buraya, mama vereceğim. Burada vereyim, gel. Şimdi orada milletin içinde olmuyor. Gel. Gel ya. Gelmiyor. Gel, mama vereceğim diyorum. Gel sana. Şuraya gel, şuraya. Afiyet olsun Tommy. Gözü bende, peşimden geliyor. Bak Tommy. Şey, kediler bak, kediler bana bakıyor. Gelmek istiyor, gelemiyor. Kediler kovalama tamam bir daha. Hadi bakalım. Yere döktüm de cam kenarında. Oraya dizdim, döktüm. Güzel gözlü. <laughs> Doydun mu? Sevilmek mi? Bunun derdi sevilmek. Bunun derdi sevilmek ya. Sen tek gözle mi görüyorsun? Çık balım hadi. Yaydım oraya duvara. Tola yaydım hadi. Alışacaksın. Alışacak mıyız birbirimize? İyi iyi alışacak. Yakında daha samimi oluruz. Mamişim burada bal. Alışıyoruz değil mi? Gel. Geliyor musun? Gideyim ben. Tamam gidiyorum. Tamam gel pis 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 pis. Hadi. Tamam ben gidiyorum. Sana afiyet olsun. Aferin gelirmiş. Gel biraz da. Öne doğru gel. Hadi tamam afiyet olsun.
Bal mumlar yesinler bakalım. Mübarek bal mumları. Hadi duvara tola yaydım. Su da burada. Yukarı çıkmanız lazım ballar. Uzunlamasına yaydım. Aşağıda düşenler de oldu da çık bakalım hadi. Ben gideyim, rahat rahat yiyin. Herkes yukarı, hadi bakayım. Şu kediye hayranım ya. Ayağı kırıktı. Vallahi geçti ha. Ayağı resmen sallanıyordu. Yakalayamıyorsun da, bir şey de yapamıyorsun. Vallahi geçti. Yukarı yukarı. Ha. Yaydım oraya. Su da orada. Hadi bakayım. Bal küpleri. Balığım gel bakayım gel. Otogar kedisi. <laughs> Gel. Tam yerindesin ha. Nereye gittin? <laughs> Burada. Çöpteydi az önce. Mama burada. Şimdi su da koyacağım. Gel bakayım gel. Dur bakalım. Bu çok sevilmek isteyen kedi gel. Tamam, mamanı ye. Şimdi su da koyacağım. Çöpte ne işin var? Bal küpü. Korkma balım, korkma. Korkacak bir şey yok. Afiyet olsun balıma. Hadi bak mamam burada bal. Gülüm hadi. Afiyet olsun, yersin. Kadınlar kedi beslediğimi gördü. <laughs> Pişi yapıyorlarmış. Hala sıcak ya. Pişi verdiler sağ olsunlar. Kedi beslemem hoşlarına gitti. Ben dedim kedilere sahip çıkın bakın dedim. Neyse ben şurada oturayım da bunu halledeyim de bayağı sıcak, ısırılacak gibi değil. Güzelim çöpten in, gel buraya gel. Hiç kıyamam ben. Pis, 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 pis. Uyukluyor bir de orada, dur. Sana mama verelim dur. Mama yiyor. Suyun da burada, tamam mı? Öyle çaresiz gibi durma balım benim. Hiç kıyamam. Suyunu da iç. O kediyle karşılaşmama çok sevindim. Ya gariban duruyordu. İnsan üzülüyor ya Allah'ım. Biz bir eli yağda bir eli balda. Kedicikler dışarıda perişan halde ya çoğu. Pis, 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 pis. İki tane bal. Bak şuraya yaydım. Suyu da koydum. <laughs> Gelin alışacaksınız, alışacaksınız. Bana alışacaksınız. Gelin ballar. Yaydım oraya bak, böyle alışıyorsunuz. Su da burada. Öbürü de çıksın, tamam mı? Hadi.
5 taneymiş ya. <laughs> Burada kedi ailesi varmış. O yüzden şuraya da yaydım. Orada yiyorlar. Suyu da içerler. Sonra buraya gelirler. İyi oldu, iyi oldu. Buna da koyduk. Su da koyduk. Hadi mama burada balım. Orada keyif yapıyor. Hadi gel. Yersin hadi. Afiyet olsun. Buraya bir kedi daha gelmiş. Ben şimdi buraya bir de dökeceğim şuraya, tamam mı? Korkmayın. Şuraya dökeyim. Döktüm buraya. Su içmeye gidiyor. Bak su nasıl önemli. Tamam, buradan da yersiniz, tamam mı? Bu bakışını yerim ben seni. Şuraya mama koyacağım. Mamam burada, tamam mı? Kıyamam ben senin keyfine. Mamam burada. İyi yemeye başlamış. <laughs> Afiyet olsun balım. Su da koydum, tamam mı? Suyunu da iç. Güzellik. Kankişim. <laughs> Doğurdu doğuracak. Doğumun inşallah iyi geçer. Bu da öyle. Mamişi yaydım. Bunlar sevgi hastası. Acıktık mı? Kıyamam. Gel. O da burada mı? Ha, o da geliyor, tamam. Siyah keyfine bakıyor, gelsin. <laughs> Kıyamam ben sana. Korkma korkma, alışacağız. Hadi mama yiyelim. Şu bahçede o siyah da oraya geçmiş. Şu gri de orada. Yaydım uzunca, suyu da koydum. Pis, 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 pis. Bu tarafa geç. Boş ver takışmayı. <laughs> Hadi afiyet olsun. Hadi uzunlamasına yaydım. Su da burada, tamam mı? Ballar. Pis, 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 pis. Gelsene. Sesleniyorum ya. Pis, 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 pis. Gel sen de buraya alalım. Dökeyim ben biraz da. Neredesin sen? Gel. Geç buraya, ben şuraya, suyun bu tarafına dökeyim biraz daha. Tamam, sen de burada ye, tamam mı? Su da için bak, su az içiyorsunuz. Su önemli. Suyu da koydum, tamam mı? Şöyle yerden yüksek böyle ve fayansı çok güzel ya. Yağmurda falan hiç çamur falan olmaz. Çok iyi. Bura çok iyi olmuş.
Sen hiç büyüme, tamam mı? Büyüme. Şu da geldi. Ben onlar yiyor. Şuraya da dökeyim. Şuralara da dökeyim, tamam. Hiç büyüme sen. Sen hiç büyüme. <laughs> Ben şu tarafa da dökeceğim, hadi gel. İyi, bu tarafa da döktüm. <laughs> Su da için, tamam mı? Kazcıklar, korkmayın benden. Benden size zarar gelmez.